Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugünkü çalışmamızda bakınız çok şahane uğur böcekli anahtarlıklar tarifi vereceğim sizlere. Rengarenk, ışıl ışıl o kadar güzel oldular ki arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yapımı çok kolay. Ee, mesela bunu buzdolabı magneti olarak da yapabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye verebilirsiniz, satış yapabilirsiniz. Gerçekten çok amaçlı bir model tarifi göstereceğim sizlere. Kullanacağımız ipler arkadaşlar, patiklik simli ipler var ya, böyle hani simli iplerden oluşan patik ördüğümüz simli iplerden olacak. Çünkü normalde e, düz ipler göstermiyor arkadaşlar. Çok basit bir şekilde uğur böceğimizin halkasını yaptıktan sonra boncuklarını dikeceğiz. Bu siyah belirtme, belirtilen siyah bölgesini yapacağız. Daha sonra e, anahtarlık olan demir bölgesini diktikten sonra bir sürü sipariş elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bakınız gerçekten çok şahane. E, şimdi ben üç renk almıştım. Dilerseniz mavi renkten sizlere göstereyim. Bakınız gerçekten kırmızıdan yapabilirsiniz, yeşilden yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak şu orta parmağıma tam yirmi defa doluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi defa doladıktan sonra şöyle ipimi çıkartıyorum bozmadan. Şöyle yani ortasına bir halka oluşturmuş oluyoruz. Bakın şöyle bozulmadan hemen çıkartmış oldum. Şöyle hemen bir başlangıçla başlıyorum arkadaşlar. Orta halkamızı elde ettik. Bakınız. Şöyle batıp çıkarak ilk önce bir halkamızı tutturuyoruz. Bu şekilde. Şöyle ilmek almadan hafif bol bırakarak halkamızı bu şekilde ilk önce halkamızı yapıyoruz. Yapımı çok kolay. Ee, ben internette satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şayet satılırsa bu şekilde evde bir şeyler yapmak istiyorum. Sevdiklerimize hediye verebiliriz. Nikahta çok yakınlarımıza, nikah yapanlarda, düğün yapanlarda hediye dağıtabiliriz. Gerçekten. Bakınız arkadaşlar. Şimdi E, halkamızın bir tanesini oluşturmuş oluyoruz. Bir sıra gittik. Halkamız oluştu. Şimdi buraya geldiğimizde şöyle bir sırayı tamamlamış olduk. Tekrar üzerine ilmek almadan tekrar batıp çıkıyorum. Tekrar bu şekilde üzerine bir kat daha gidiyorum arkadaşlar. Bakınız. Şöyle ilmek almadan batıp çıkarak üzerine bir kat daha giderek, yani maksadımız bu orta göbeğini e, kalınlaştırmak. Şimdi o sıramız şurada kaldı. Şöyle tekrar batıp çıkarak biraz şöyle bol yapıyoruz tabii ki bu arada. Bakınız şu tarafa kadar bir kat daha yaptıktan sonra bir kat daha gideceğiz. Şöyle gerdirmeden arkadaşlar. Şimdi iki sıra halkamızı doldurduk. Bakınız çok şahane bir şekilde tam iki sıra doldurduk. Bir sıra daha gittiğimizde bir sıra daha gittiğimizde bu halkamız yeterli oluyor. Bakın şöyle içi de sımsıkı oluyor. Hiç bozulma, çatlama olmayacak arkadaşlar. Bakınız harika. Bir sıra daha gidiyorum. Söylemiş olduğum gibi ilmek almadan orta halkadan batıp çıkıyoruz. Tekrar orta halkadan batıp çıkıyoruz. Bu şekilde bir sıra daha gittikten sonra artık orta göbeğimiz hazır olmuş olacak. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok zevkli. Ben normal düz iplikle yaptım arkadaşlar. O hiç gösterişli olmadı. Mutlaka bu simli iplerden alınız derim ben. Bakınız. Çok düzgün ve harika. Ben dün oturdum. altı yedi tane yaptım. Kendimi sıkıştırmadan, bunaltmadan. Şimdi bu üçüncü sırada ne oldu? Bu orta göbek bayağı bir büyümüş oldu. Tam şuraya geldiğimizde üçüncü sıramızı tamamlamış olacağız. Orası zaten başlanılan bölge belli oluyor arkadaşlar.
Tam bir tane daha ördük mü bakınız. Tam burası üçüncü sıradayız. Şöyle şu köşeyi de dolduralım. Bakınız. Uğur böceğimizin gövdesi tamamen olmuş oldu. Tam üç sırada orta halkamızı doldurmuş olduk. Şimdi hemen şuradan şöyle bir battı çıktı yapıyoruz. Şöyle makasımızla kesip ilk önce bir sabitliyorum arkadaşlar. Kopmalar olmasın diye. Kopuşmalar olmasın diye. İlk önce şu iplerimi ben temizliyorum ki daha sonra sıkıntı yaşamayalım. Bakınız. Çok pratik ve kolay bir şekilde halkamızı oluşturduk. Normal siyah örgü ipimize, yani kışlık orlon ipimizi elimize alıyoruz. Ben biraz incelmesi için sündürüyorum ipimi. Hani kalın bir görüntü oluşmasın diye. Elimizdeki iplerle siyah örgü ipimizi alıyoruz. Şöyle bir, iki, iki adet zincirimle başlıyorum. Bakınız gerçekten çok güzel ve çok kolay oldu. Hemen şu başlangıç noktasından şöyle girip çıkıyorum. Şurada ipimi sabitleyeyim güzelce. Bakınız. Şöyle bir kat daha sabitleyelim. Bir daha batıp çıkalım. Şimdi bu üzerindeki şu e, tepesini yapacağız arkadaşlar. Bakınız bu şekilde. Bu tepesini gideceğiz. Şimdi on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on üç, on dört ve on beş. Tam on beş tane zincirimi çektim. Şöyle tam denk geliyor. on beş. Dur bakalım şöyle. Biraz yok, uzun olmadı arkadaşlar. Tam denk geldi. Bakın şöyle on beş tane zincirimi çektikten sonra tam karşı tarafa denk gelecek şekilde batıyorum. Sık iğne ile. Bakınız tam şu ortasından denk gelecek şekilde. Bu ucunu tabii daha sonra temizleyeceğiz. Tam şu tümsekten karşıya geçtim. Şöyle bir iki sıra e, şey yapacağım arkadaşlar. Neden derseniz şu göz kısımlarını yapacağız. Hemen şuraya bir atlama yaptım.
Bu tepeyi zaten kolaylıkla yaptık. Şimdi bir iki sıra şöyle sık iğneyle bu tarafa geçtim. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Geriye dönüyorum. İlmeğimi aldım. Şu alta tekrar batıyorum. Dolgu yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar ilmeğimi aldım. Tekrar şöyle dolgumu yapıyorum. Buraya dönmemizin sebebi bu tarafa dönebilmek için sık iğneyle bir geri dönüş sağlamış olduk. Şimdi bu şu gözlerini yapıyoruz arkadaşlar. üç zincirle dolgularıma başlamış oldum. Şimdi üç tane dolgumuz oldu. Tekrar ilmeğimi aldım. Dibine battım. bir, iki ve üç. Tam dört tane dolgumuzu yaptık. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bakınız üç zincir çektim. İlmek almadan dibine batıyorum. Dibine battım. Ne oldu? Burada bir tane göz oluşmuş oldu. Şöyle göz oluşmuş oldu. Tekrar üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç. Aynı bu işlemin aynısını yapacağız. İlmeğimi aldım. Şöyle aralıksız bir şekilde üç defada bitiriyorum. Tekrar ilmeğimi aldım. Tekrar dibine battım. bir, iki, üç. üç tane dolgu yaptık. Tekrar ilmeğimi aldım. Dibine battım. bir, iki, üç. Dördüncü dolgumuzu doldurduktan sonra tekrar bir, iki, üç. üç zinciri çekip dibine batıyorum. İlmek almadan ilmeğimi tamamlıyorum. Bakınız. İki tane gözümüz oluşmuş oldu. Bakınız. Hemen ipimi kesiyorum. Şöyle arkasından güzel bir şekilde şöyle ipimi temizliyorum. Bakınız. Çok düzgün oldu arkadaşlar. Şu tümsekle birlikte çok düzgün oldu. Şurayı bir şöyle temizleyelim. İlk önce şu tarafa doğru kaydıralım. Bakınız. Şöyle tam tam tümsekle birlikte tam denk gelmiş oldu. Şu iplerimizi temizliyoruz.
Güzel bir şekilde iplerini arkadan temizledikten sonra hemen boncuklarımızı dikeceğiz. İşlemimiz bitecek arkadaşlar. Harika bir şekilde ortalamasına dek getirtin. Şimdi üç buraya, üç buraya siyah boncuk dikeceğiz. Önlerine de beyaz boncuk diktik mi artık işlemimiz bu kadar kısa ve basit olacak. Şimdi sevgili dostlarım, şöyle dizi halinde satılan siyah orta, yani şöyle büyüklükte küçük boyda siyah boncuklara ihtiyacımız var. Hemen üç, altı adet çıkartıyorum. üç, dört, beş, altı. altı adet güzelce çıkarttım. Uğur böceklerimizin üzerini belirginleştirmek için bu boncuklar çok önemli. Şöyle şuradan bir giriş yapalım ki siyah ipliğimi taktım. Şu sırt bölgesine boncuklarımı dikiyorum arkadaşlar. Bakınız. Harika bir şekilde şöyle bir gidip geliyorum. Çok yakınlarımıza bunlardan hediye verebiliriz, gelen misafirlerimize. Ben o şekilde düşünüyorum. Bakınız. Şimdi bir tanesini diktik. Mesela ben bu videoya hiç ara vermeden çektim arkadaşlar. Yani o kadar yapımı gerçekten pratik. Tabii ki bu güzelliği sizlere de öğretmek istedim. O yüzden bu videoyu hazırlamak istedim. Şöyle ipimi kopartmadan, ipimi kopartmadan alttan geçerek karşıya atlıyoruz arkadaşlar. Hani ipinizi kopartmanıza gerek yok. Bakınız. İpimizi kopartmadan hemen karşıya geçelim. Tekrar şu üçüncü boncuğumuzu da dikelim. Zaten boncukları dikince şuraya iki tane beyaz dikeceğiz. Daha sonra işlemimiz bitiyor. Şimdi bu boncukları diktik. Hemen şu karşıya atlıyorum. Zaten ip sardığımız için atlaması da çok kolay oluyor arkadaşlar. Bakınız o kadar şık ki. Gerçekten çok güzel. Şöyle hemen alttan ipimi geçirip boncuğun zaten delikleri hazır olduğu için rahat. Tekrar şöyle alttan şöyle iğnemi geçiriyorum karşıya. Bakınız muhteşem. Tekrar boncuğumu dikiyorum.
Bu siyah noktalar Uğur böceğinin sırtındaki kanatlarındaki güzelliği simgeliyor gerçekten. Kırmızıdan da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kırmızı da çok güzel olur. Kırmızı ipten, yeşilden olur. Rengarenk. Bakınız. Şimdi arkadaşlar ben ipimi bu karşıya atlamış bulundum. Şöyle bir sabitleyeyim ipimi. Şöyle bir sabitleyelim. Çünkü ipim yeterli oldu. Uzun uzun kesmişim ipimi. O yüzden daha iyi oldu. Ee, şimdi bu uç kısma gelmişken demirimi de dikeceğim ben şimdi. İpimi kopartmadan benim böyle elimde hazır anahtarlık demirlerim vardı. Bu deliklerine mutlaka bakınız arkadaşlar. Buraları sıkıştırınız ki e, kopma çıkma olmasın hani anahtarı taktığımızda. Mesela ben şu deliksiz tarafından sağlamca dikeceğim. Bakınız. Zincirimizi de diktik. Ne kaldı geriye? Sadece şu beyaz boncuklarımız kalmış olacak. Hemen şu demirin içinden gelip giderek sağlamca dikiyoruz. Şöyle sabitliyorum ben arkadaşlar. Kopma çıkma olmasın diye. İpimi uzunca kesmemin çok faydası oldu arkadaşlar. İpimi kopartmadan bu boncukları dikip geldikten sonra bu karşıya geçip anahtarlığımın zincirini de diktim. Hemen şimdi siyah iplikle dikiyorum bu beyaz boncukları. E, çünkü burasının altı siyah olduğu için siyah makaramla dikmeye devam edeceğim. Şöyle ipimi sabitleyeyim. Çıkma kopma olmasın. Hemen beyaz boncuğumuzu da tekrar şu karşıya, şöyle karşıya geçiveriyorum arkadaşlar. İpimi kopartmadan hemen beyaz boncuğumu da diktim ve de şipşak bitirmiş olduk. Yapın, satın. Mesela turistik bölgelerde olanlar bunu çok rahatlıkla satabilir. Gerçekten çok tatlı oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Harika bir şekilde. Şimdi burasının da ipini güzelce sabitliyorum.
Ve işlemimiz bitti. Gerçekten videoya hiç ara vermeden e, sizlere gösterdim. Yani o kadar kolay ve zevkli olduğunu görün. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Daha başka güzel videolarla beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.